Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, kanalın ikinci vlog videosunu <laughs> çekiyorum. Çekmeye çalışıyorum. E, şu an neredeyiz? Şu an Metro City'nin e, bu kanyonla Özdilek'le arasında olan yerdeyiz. Hani o kanyonla Özdilek'e geçmek için metronun olduğu kattayız. Şimdi bakalım. Özdilek'le kanyona gideceğiz. Şimdi D and R'da bir kampanya varmış. on dört doksan kampanyası galiba. O kitapları da inceleyeceğim. Onları da gösteririm oraya gittiğimde hangi kitaplar var. Aslında Metro City'de baktım biraz ama çok fazla bir şey kalmamıştı orada. O yüzden oradan başlamadım. Buradan başladım. Bakalım. Neyse. Girişi çok fazla uzatmayayım. İlerleyen kısımlarda tekrardan çekerim içeride.
Ha, güvenlik sebebiyle. Şehir dışındaysa özellikle. Normalde Antalya'dayım ben çünkü. Ve ilk işlemde de zaten şifresi İstanbul'da kullandığımda.
Yo, herhangi bir boyun ağrısı olmadı. Ne bileyim anne, geçmesini bekle.
Biri bana şuradan figür alabilir mi? Asa ya da. Ya da figür. Allah'ım çok güzel. İçeride bir sürü figür var. Ama bilin bakalım kimin parası yok figür almak için. Benim. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi şuradan Macro Center'a gidiyoruz. Girelim gel. Şu an Özdilek Park'tayız. Videonun kapanışını aslında alışveriş merkezindeyken yapacaktım ama kapanış videosu çekmeyi unutmuşum. O kadar başım ağrıyor ki şu an gerçekten hani duramıyorum. Hani çıkmadan önce de zaten öyleydim ama hani çıkınca dışarıda biraz hava alınca biraz daha iyi olur diye düşünmüştüm ama olmadı. Tahminim <laughs> beni yanılttı yani. Şu an hala başım ağrıyor ve ilaç içtiğim halde Neden geçmiyor hiçbir fikrim yok. Bilemiyorum ama gerçekten çok zorluyor. Bir de D and R'dan ufak bir kitaplık bir alışveriş yaptım. O da annemin bana doğum günü hediyesiydi ama onu şu an burada göstermeyeceğim. Şimdi göstermememin sebebi de şu, aslında birkaç kitap daha aldım. Bayağı kitap aldım. Toplu bir alışveriş videosu çekeceğim ve o yüzden hani o kitapları şu an için göstermiyorum. beş yüz liralık alışveriş videosu gelecek. O da muhtemelen önümüzdeki ay falan gelir. Hepsini tamamlayınca çekeceğim o videoyu da. Alışveriş videosu niye gelmiyor diyenler için de buradan da söylemiş olayım bu videoda. Çünkü bekletiyorum ve toplu bir alışveriş videosu olacağı için şu an göstermiyorum aldıklarımı. Dediğim gibi bir tane de kitap almış oldum. İstediğim bir kitaptı ve pahalı bir kitaptı. Yani D and R'da şu anda on dört doksan indirim var. Bir bakın mutlaka. Bir de Can Yayınları'nın kısa klasiklerinde çok büyük indirimler var. Şöyle göstereyim bir saniye. Çıkarabilirsem. Şu kitaplarda, şunlarda yani dört al üç öde kampanyası varmış. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Zaten bunlar ince kitaplar biliyorsunuz. Eğer bunları toparlamak isteyenler olursa onlar da dört al üç öde kampanyası var. Diğer bu, e, Destanlar Çağı gibi ne, neydi onlar unuttum. Kılıçlar ve İnciler serisi gibi, e, Londra Nehirleri olsun. O tarz kitaplarda bayağı bir indirim var. Yani elli altmış liralık kitaplar on dört doksana düşmüş. Kaçırmayın. Böyleydi. Bu vlog da <laughs> böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu an gerçekten konuşmakta bile zorlanıyorum. Yani kelimeleri toparlayamıyorum başımın ağrısından. Artık videoyu kapatalım burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.